Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number1 TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number1 Mag başlıyor. Pharrell Williams, Blurred Line davasını kaybetmeleri hakkında konuştu. Geçtiğimiz haftalarda Pharrell Williams ve Robin Thicke, Marvin Gaye'in ailesine 7 milyon dolar ödemişti. Bunun üzerine Williams, bu hayatta herkesin ilham aldığı bir şey ya da birileri vardır. Bu çalmak ya da kopyalamak değildir diyerek kendisini savundu. Rihanna ve Jennifer Lopez'in seslendirmesini ve müziklerini yaptığı Home filminin galası yapıldı. Rihanna geceye küçük yeğeniyle katılırken Jennifer Lopez çocuklarıyla geldi. Birbirinden renkli görüntülerin yaşandığı galada Home filmi 3D özelliğiyle 27 Mart'ta sinema severlerle buluşacak. Ariana Grande katıldığı Jimmy Fallon'ın programında efsanevi şarkıcı Celine Dion'un taklidini yaptı. Ariana Grande, Jimmy Fallon'la birlikte Celine Dion ve Peabo Bryson'ın Disney yapımı Beauty and the Beast filmindeki şarkıyı seslendirdi. Aynı zamanda Celine Dion'un sahnede yaptığı konuşmalarını da taklit etti. Kiss FM'in haberine göre Taylor Swift'in bir sonraki single'ı Bad Blood olacak. 1989 albümünde yer alan Bad Blood şarkısının isminin kaynağı olarak Taylor Swift'in Katy Perry ile olan rekabetiyle alakalı olduğu dedikodulara gündeme düşmüştü. Amerika'daki önemli radyo istasyonları şimdiden Taylor Swift'in yeni single'ını beklemeye başladı. Bu haberlerin devamına ve daha fazlasına Number1.com.tr'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Number1 Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.